Ha.
Şimdi muhtar sen de yanıma gel, sen de beni destekle. Yanlış bir şey söylediğim zaman hemen koltuğumun altına dürt.
Başkan burada ya. İkinci başkan burada ya.
Şimdi burası bizim Dulundas köyümüzün camisi.
Değil mi müdür? Ne başkanı ya? Dernek başkanı. Kim? Hüseyin Bey.
Buralar
Ya ben
Tabii ya, koskoca
sonradan ilave yapılan yerler. İçerisinde şadırvan var, imam odası var, morgu var,
Ettemle geziyor duruyor tane evini. Bir tane ev yapacak.
Bırak şunu ya.
Bir şey yapamaz.
tuvaletleri var.
Bir cacık olmaz bundan.
Üstünün de işte bu şekilde saclayaraktan yağmurdan yağıştan korumak amaçlı yapılmıştır. Minaresi sonradan yapılmıştır. Sene kaçta muhtar?
Alaka çeşme tarafı. Alaka çeşme tarafı. 5 5 86 5 86.
85'te Muharrem Güleş tarafından yazılıp çizilip inşa edilmiştir.
Ali Alaka çeşme.
Meşhur Kutlucalı Muharrem Usta, minareci bu.
Gerçi onlar da olarak geçiyor ama anasını hiç alakası yok.
Tek şerefiyelidir. 35 metre 35 metre uzunluğundadır.
5.
Burası yeni yapılan, en son yapılan inşaatı. İlave son cemaat yeri. Kışın namazlar burada kılınmaktadır. Camide ısıtma problemi olduğu için cemaatin de kış aylarında az olması münasebetiyle kışın cemaatimiz namazını burada eda etmektedir. Burada morgumuz mevcuttur. Burada morgumuz var. 8 metrekareli bir yerimizdir. Bugün de ilk morgun, bu cihazların nasip olduğu havhanemizdir. 2 ay önce de bu soğutma sistemleri yapıldı. Burası şadırvanımız. 7 adet musluğu var. Orada lavabosu var. 2 adet de tuvaletimiz mevcuttur. Giderleri düzgün bir şekilde verilmiştir. Camimiz çatısı ahşap, iç kısımlarının bölmeleri ahşap, duvar konstrüksiyonlarda yontma taştan yapılmıştır. Buranın baş ustası İbrahim Kızılhan'dır. Diğer adıyla İmam. Köyün o zamanki imamıdır. Bu bütün yontma kemerleri falan kendisi yapmış, kendisi yerinde tahsis etmiş ve yerleştirmiştir. Yaklaşık bir 70 yıllık geçmişi vardır. İçinde bir takım dekorasyonlar yapılarak, restorasyonlar yapılarak bugünkü halini almıştır. Ama çatıları ve ahşap kısımları biraz bakımsızdır. Bununla ilgili de ileride inşallah bununla ilgili bir çalışmalarımız olacaktır. Camimizin içini de bir görüntüleyelim.
Şöyle ilerleyelim. Köyümüzün camisi. Ömer Efendi mahallesindedir burası. Köyün merkez mahallesidir. Bu camide dediğim gibi 60-70 yıllık bir geçmişe sahiptir. Bu tavanlarını komple ahşaptan döşeme yapılmıştır. Ortasında bir avizelik vardır. Bu elektrik tesisat işleri sonradan tabi restorasyon esnasında köyümüz enerjiyle kavuşunca bunlar ilaveten yapılmıştır. Üst katta bir yerimiz vardır. Orada da tabi ahşap işçilikleri göze çarpmaktadır. Burası böyle. Yer halılar 3-5 kez değişti. Yaklaşık